Fight Club'dan etkilenip gerçekten bir dövüş kulübü kurmaya çalışırsanız ne olur? Aslında bunu bir öğretmen denedi ve kurduğu dövüş kulübünün üyeleri lisedeki normalde onlara öğretmenlik yapması gereken öğrencileriydi. Fight Club ya da Türkçe'ye çevrilmiş haliyle Dövüş Kulübü kitaptan filme uyarlanmış ve son birkaç yıldır özellikle "bu adam aynı ben" akımıyla birlikte tekrardan gündeme oturmuş muazzam bir eser. Fakat bazı şeyler kurgu olarak kalmalı. Özellikle lise gibi ortamlarda şiddet içeren davranışların olmaması için uğraşılması gerekirken Ryan adlı bir öğretmen öğrencileri arasında bir dövüş kulübü kurmuş ve bunu haftalarca gizli tutmayı başarmıştı. 2500 abone olmamıza çok az kaldı. Hem kendim hem de sizler için elimden geldiğince videolarımın kalitesini geliştirmek adına uğraşıyorum. O yüzden abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. 2017 yılında Sacred Heart Üniversitesi'nden mezun olan Ryan Fish, üniversite hayatını başarıyla tamamlamış ve bir iş arayışına girmişti. Ryan, üniversite hayatında gerçekten de başarılıydı. Okuduğu felsefe bölümünden 3.8 gibi yüksek bir ortalamayla mezun olmuştu. Mezun olduktan sonraki bahar ayında Montfield Lisesi'nde vekil öğretmen olarak işe başladı. Mezun olduğu bölümden alakasız olarak matematik öğretmenliği yapan Ryan, sınıftaki öğrencilerle iyi geçinmek istiyordu. Kendince okulun havalı öğretmenin rolünü üstlenmeye çalışan Ryan, derste içmenin nasıl bir şey olduğu ve farklı çeşit uyuşturucu madde tüketimi hakkında konuşuyor. Öğrencilerin tahtaya çizmesine izin veriyor ve öğrencilerine kendi Snapchat adını verip onu ekleyebileceklerini, onu arkadaş olarak görebileceklerini söylüyordu. Ders işlemektense havalı öğretmen olmaya kendini kaptıran Ryan, bu amaç uğruna dövüş kulübünü de kurmuş oldu. Ders sırasında kapılar kapalı tutuluyor ve Ryan'ın seçtiği öğrenciler birbirleriyle dövüşmeye başlıyordu. Ryan'ın hakemlik yaptığı dövüşlerde zaten hali hazırda öğrencilerin dövüştürmesi yetmezmiş gibi bir de haksızlık da yapılıyordu. 14 yaşındaki bir çocukla 16 yaşındaki bir çocuğu, küçük cüsseli bir çocukla ondan çok daha iri bir çocuğu dövüştürdüğü olmuştu. Dövüşler Ryan'ın 3'e kadar saymasıyla başlıyor ve teneffüs zili çalana kadar devam ediyordu. Yani bu dövüşler herhangi bir yaralandığında değil, ders bitene kadar devam ediyordu. Dövüş sırasında sınıfın geri kalanı ise tezahürat yapıyor ve bu anları kayda alıyordu. Öğrenciler dövüşürken birbirlerine olabildiğince sert tokatlar atıyordu. Bu tokatların sonucunda öğrencilerden birinin dudağı kanamaya başladığında Ryan dövüşü durdurmuş, iyi olup olmadığını sormuştu. Öğrenci iyi olduğunu belirttiğinde ise ortada sorumluluğu altında yaralanmış bir çocuk olmasına rağmen dövüşü devam ettirmişti. Bir başka dövüşte de buna benzer bir durum yaşanmıştı. Öğrencilerden biri yediği tokatlardan ötürü kusmaya başlamıştı. Öğrencinin kusması bittiğinde ise Ryan'ın "ikinci round" dediği kayıtlara geçmişti. Yani Ryan öğrencisinin kusmasını bile dövüşü bitirmek için yeterli bir sebep olarak görmemişti. Neyse ki okul zilinin çalmasıyla o dövüş de sona ermişti.
Ryan öğrencilerini dövüşmeye teşvik ediyor ve hakemlik yapıyordu. Örneğin bu videoda dövüşün kesilmemesi adına öğrencilerin yanındaki çöp kutusunu alandan alıp uzaklaştırdığını görebilirsiniz. Ryan her ne kadar yaptığının büyük bir yanlış olduğunu fark etmese de kötü bir şey yaptığının farkındaydı. Dövüş esnasında öğrenciler eğer kapıya yaklaşırsa onları kapıdan uzaklaşması gerektiği konusunda uyarıyordu. Çocuklar kapının önünde dövüşürlerse sınıfın önünden geçen birisi kapıdaki camdan içeri bakabilir ve sınıfın dövüş kulübüne dönüştürüldüğünü görebilirdi. Belki de bu tarz önlemler alarak dövüş kulübünü birkaç hafta boyunca gizli tutmayı başarabilmişti Ryan. Fakat 10 Ekim 2017 tarihinde öğrencilerin çektiği videoları gören müdür yardımcısı Tatiana Patton, Ryan ile acilen bir toplantı ayarladı. Okul müdürünün de olduğu görüşmede Ryan'a böyle bir şeyi neden yaptığı sorulduğunda Ryan'ın cevabı basitti. Erkekler böyledir. Buna ek olarak kırsal kesimde büyümüş biri olduğunu ve erkek çocuklarının bu tarz davranışlar sergilemesinin normal bir şey olduğunu belirterek kendini savunmaya çalışmıştı Ryan. Tabii ki bu toplantının ardından anında işten kovulmuştu. Bunun polisi ilgilendiren bir durum olmadığını düşünen okul müdürü polise haber vermediği için konuyla ilgili polis araştırması Ryan'ın kovulmasından 2 ay sonra, yani Aralık ayında başlamıştı. Bir sosyal hizmet uzmanı 15 yaşındaki bir öğrencinin Ryan'ın dövüş kulübü etkinliğinden dolayı travma geçirdiğini fark etmiş ve bu durumu polise şikayet etmişti. Öğrencilerin telefonlarıyla dövüşleri kaydetmesinden dolayı Ryan'ın oluşturduğu dövüş kulübüne dair kanıtları olan polisler onu sorgulamaya aldıklarında Ryan yaptığı şeyin yanlış olduğunu bilmediğini söylemişti. Öğretmenlik yaptığı süre boyunca 22 yaşında genç bir öğretmen olduğu için yaşça öğrencilerine yakın olan Ryan, "Doğruyu söylemek gerekirse ben bir aptalım ve onlarla arkadaş olmak istedim. Ben olgun biri değilim." demişti. 12 Nisan 2018 tarihinde tutuklanan Ryan, reşit olmayan birinin yaralanma riskiyle alakalı iki suçlamayla suçlandı. Buna ek olarak ikinci derece yaralanma ve ölüme sebebiyet verecek şekilde tehlike oluşturmaktan ve ikinci derece asayişi bozmaktan dolayı 4 suçlamayla da suçlanmıştı. 22 yıl hapis cezasıyla yargılanacaktı. Fakat ilk çıktığı mahkemesinde 75 bin dolar kefalet ödeme karşılığında serbest bırakıldı. İkinci çıktığı mahkemede ise ek olarak rehabilitasyon programına katılmasına karar verildi. Ryan programı tamamlaması ile birlikte şartlı tahliye ile salındı ve suçlamalar düştü. Bu olaydan dolayı polisin soruşturduğu tek kişi Ryan da değildi. Montville Lisesi'nin müdür yardımcısı Tatiana Patton, okul müdürü Jeffrey Theodos ve okulun superintendent'ı, yani Amerikan eğitim sisteminde okulun en yetkili kişisi Brian Lewiski de soruşturmadan ötürü tutuklandı. Okulun en yetkili 3 ismi olmalarına rağmen polise bu durumu bildirmemişlerdi. Polisin yaptığı araştırmalar sonucunda çok önemli bir detay daha ortaya çıkmıştı. Aslında okul yönetimi olaydan haberdar olur olmaz Ryan'ı kovmamışlardı. Ryan 10 Ekim'de kovulmuştu. Fakat kovulmasından 4 gün önce okulun rehberlik hocasına velilerden biri Ryan'ın dövüş kulübünden bahsetmiş ve şikayetçi olmuştu. Rehberlik öğretmeni her ne kadar müdür yardımcısına söylese de ellerinde kanıt olmadığı için bu konu hakkında konuşmamayı tercih etmişlerdi. 8 Ekim tarihinde, yani 2 gün sonra öğrencilerin çektiği videolar yönetimin eline geçti ve okul müdürü Jeffrey bu videolardan birini müdür yardımcısına mail olarak yolladı. Aynı zamanda da "Bu konu hakkında kimseyle konuşma" diye bir mesaj atarak onu tembihlemişti. Kariyerlerini koruyabilmek adına okullarında gizlice dövüş kulübü kurulduğu gerçeğini olabildiğince saklamaya çalışmış ve durumdan haberdar olur olmaz değil 4 gün sonra Ryan'ı kovma kararı vermişlerdi. Buna ek olarak durumu polise de haber vermemişlerdi. Tutuklanan 3 yetkiliden müdür Jeffrey ve Superintendent Brian işi bırakarak suçlamaların düşmesini sağlamışlardı. Müdür yardımcısı Tatiana ise öğretmenlik hayatına devam etmek istediği için işi bırakmamış ve ceza olarak rehabilitasyon programına katılmasına karar verilmişti. Rehabilitasyon programı sonucunda suçlamalar düştü ve sicili temiz hale geldi. Olgunca davranmayı başaramayan Ryan'ın yaptıklarını belki de kariyerini korumak adına saklamaya çalışan yönetimden iki kişi bu şekilde işini kaybetmişti. Müdürün baskısıyla susturulan müdür yardımcısı Tatiana, suçlananlar arasında belki de en masumuydu ve mesleğine devam edebilmek adına suçlamalarla yüzleşmeyi tercih etmişti. Ryan'ın başlattığı dövüş kulübü birkaç çocuğun travmatize olmasına, yaralanmalarına, şikayetçi velilere ve okul yönetiminden insanların tutuklanmalarına yol açmıştı. Neyse ki Ryan işinden kovulduktan sonra bir daha öğretmenlik yapmamıştı. Ryan'ın son durumuyla alakalı herhangi bir haber yapılmasa da LinkedIn profiline girdiğimizde evlendiğini ve kendi işini başlattığını görebiliriz. Ryan LinkedIn'de belirttiğine göre insanların doğayla iç içe olmasını sağlayan etkinlikleri organize eden bir şirket kurmuş. 2020 yılında kurduğu şirkette hala aktif olarak çalışmakta olan Ryan, umarım geçmişinde yaptığı hatalarından ders almayı başarmış ve olgunlaşabilmiştir.
I am so sorry, because I'll be totally honest, I was just trying to reach the kids.